Günaydın. Sabah saat sekiz buçuk. Ağaç kakanı size de dinletmeye çalışacağım bak. Sanırım bu sesler gelmiştir. Her gün ağaç kakan böyle. O yeni kalktım ben de. Hava bugün güneşli olacak. Çamaşır yıkama zamanı. Yağmurlu günün ardından harika bir hava. Hemen atleti çektik. Çamaşırlarımızı yıkadık. Orada görüyor musunuz bilmiyorum. Kuruma, kuruyorlar. Akşama da kuruyacaklar. Ben de e, dün hiç yapamadığım işi, şu ot yolma işine girişiyorum. Giriştim hatta da siz daha yeni göreceksiniz. E, yapabilirsem kamerayı tam şuraya bırakacağım. Biraz beni çeksin. Ama sesi kısıyorum çünkü telif yemeyelim. Müzik dinliyorum.
Mola verdim. Yanıyorum. Öyle böyle yanmıyorum. Gerçekten yanıyorum. Vallahi sıcak. Kendime muz ısmarladım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bak yabani bir şey kalmadı. Şurada çok az bir şey kaldı. Bugün bitecek o da. İnşallah birkaç gün böyle sürer ya. Mola verdim. Birkaç gün böyle olursa süper olur. Çünkü akşam da rahat uyuyorum. Akşam biraz serin olunca uyuyamıyorum. Üşümüyorum aslında. Ama yine de sadece birkaç saat uyuyabiliyorum. Çok uyuyamıyorum ya. Çamaşırlar da kurudu. Daha öğlen bir ya da iki bilmiyorum şu an saat kaç ama kurudu. Bugün temiz temiz yatarım artık. Bugün İbrahim gelecek. İnternetim olacak. Çim bitti ama ben de bittim. Çok yoruldum. Duşumu aldım. Şimdi çadıra girdim. Biraz uzanacağım. Güneş batarken yine çıkarım. Acayip yoruldum.
Ama mis gibi oldum ha. Oh, yumuşacık sıcacık suyla. Anam. Şuradan güneş gelmese burayı da açacağım. Böyle ne güzel havalandırma olacak. Güneş var diye kapalı. <coughs> Neyse bakalım.